Merhabalar. Lutrin'le Bir Anı Bir Tarif YouTube kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugünkü tarifimiz benim mutfağımda olacak. Arkadaşım Nesrin'i ben ağırlayacağım bugün. Bakalım benim mutfağımda ne çıkacak Nesrin'ciğim? Gel güzel arkadaş.
Vallahi ben ne çıkacağını biliyorum senin mutfağından. Daha önceden de yedim.
Hoş geldin.
Tadını da biliyorum.
Biliyorsun.
Ve arkadaşlar, evet, fırında peynir.
Fırında peynir. Fırında peynir paylaşacağım sizlerle bugün. Çok lezzetli oluyor. Hem doyurucu. Eğer arzu eden, içen beyaz şarapla da onu taçlandırabilir yanında. İçmeyen de hiç önemli değil.
Benim gibi suyla <laughs> götürebilir.
Suyla da, evet, suyla da yiyebilir ya da çayla da ya da yanında bir salatayla muhteşem hafif bir akşam yemeği. Yalnız burada bazı püf noktalarım var. Mantar olmazsa olmazlardan fırında peynirimizi. Mantarın nasıl temizleneceğini anlatacağım size.
Ondan önce sözünü kesebilir miyim Lütfiyeciğim?
Tabii tabii tabii, her zaman yedirebilirsin.
Ben fırında peynir tarifini yedim. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Hatta kalan hazırlamış olduğun o bir koca tabağı da bana vermiştin.
Ödül.
Eve götürdüm, yedim.
Afiyet olsun.
Çok hoşuma gitti arkadaşlar. Evde koyun peyniri yoktu. Ne yalan söyleyeyim. İnek peyniriyle yaptım. Fakat tamam onunla da oluyor. Onunla da lezzetli bir şey ortaya çıkıyor ama koyun peyniriyle gerçekten muhteşem, anlatılmaz ve olmazsa olmazı.
Olmazsa olmaz.
Ha bir de şunu ekleyeyim. Lütfiyeciğim bana bunun aslında sırrının o içine kattığı sosunda olduğunu söylemişti. Bir iki defa ben hatırlattım, vereceğim Nesrin'cim dedi. Beni öyle başından savdı. Sizin sayenizde bu sırra ben de nail olacağım.
Bugün kısmetmiş.
Hadi bakalım Lütfiyeciğim.
Bugün kısmetmiş.
<laughs>
Şimdi tabii ilk önce hemen saçlarımı şöyle bir toparlayayım. Hemen bir toka takayım.
Evet.
Ve bazen hani et yaparken bazı ürünlerde eldiven takıyorum yani evde de takıyorum. Sırf bu çekim için değil Nesrin.
Ben kullanamıyorum eldivenle, yapamıyorum.
Ben canım arkadaşım. Evet.
Yani çok üzgünüm ama benim ellerim gelecek böyle sıkıca.
Onu evet. O da güzel lezzet ama bunu yapıyorum bilmiyorum neden. Şimdi mantar temizliği nasıl olur? Ben temizledim, hazırladım buraya. 3 tane mantar ayırdım. Mantarlar nasıl temizlenir? Mantarı alırken şu alt kısmının kapalı olduğuna dikkat etmek lazım. Bu alt kısmını.
Evet, güzel bir ayrıntı.
Bir de eğer hani Kokulamak lazım.
Evet.
Mantar gelmemeli.
Ağır koku gelmemeli. Evet.
Hı. Ve şöyle bir sert fırçamız olması lazım. Şöyle sert fırçayla mantar yıkanmaz. Çünkü su çeker. Su alır içerisine. %80 aromasını kaybeder. Onun için mantarlar böyle, bu ne yazık ki taliksiz oldu, koptu. Bunu atayım. Ha, şöyle aslında tabii böyle hemen temizliyorsun. Buralardan güzelce. Bak tertemiz.
Ne güzel tıraşlamışsın sen onu.
Evet. Aha.
Pijamalarını giydirmişsin.
Buradan <laughs> buradan bu kahverengi şapkalı mantar.
<laughs>
Evet.
Harika.
Böyle. Hemen şuradan şöyle bir kabım var burada. Şöyle çok ince. Soymasanız da olur. Ben bugün soyuyorum. Soymasanız da olur. Aroması gitmesin. Çok taze mantarlı. Bakar mısınız ne kadar güzel, ne kadar şık. Yine bir tane daha böyle temizleyeyim. Uzun mantarları asla yıkamıyorsunuz. Unutmayın. Bu gerçekten mantarın püf noktası.
Mantarlar ama güzelmiş.
Zaten dikkat etmek.
Taze.
Hemen şu alttan şu uçlarından böyle alıyorsunuz.
Aha, çok güzelmiş.
Hemen şuradan ince ince şöyle.
Ben mantarı da yıkarım biliyor musun Lütfiyeciğim?
Asla.
Aslında yıkanmaması gerektiğini çok iyi biliyorum.
Kesinlikle.
Fakat o topraktan gelme düşüncesi, o hissiyatı bir türlü kafamdan atamıyorum.
Nesrin'cim bunlar kültür kültür mantarları zaten.
Ya biliyorum ya. Ya.
Ben gıda sektöründe çalıştım. Çok bunlar üzerinde kurslar yaptım biliyor musun? Ve ünlü otellerin aşçılarına biz bu mantarları taze taze getirdik. Ve o aşçılardan aldığım tüyolar bunlar Nesrinciğim. Heh, bak bu mantar işi bitmiştir. Bunu şöyle bak peynirimizi bir gün önceden de böyle baharatlayıp, çünkü yarın çocuklara yedireceğim, bunu da hazırladım.
Hı hı. Hı hı.
Baharatlayıp aralarına biraz soslardan koyup ağzını kapatıp buzdolabında saklayabilirsiniz. Bunu buzdolabında 3-4 gün saklanabilir. Hiçbir şey olmaz.
O çok hoş.
Tekrardan buzdolabına kaldırmak için ağzını kapatıyorum.
Keçi peyniriyle de olur mu? Sanki keçi peyniriyle de güzel olacak gibi.
Şimdi Nesrin, keçi peynirinde bir koku var. Eğer yiyebilirsen o kokuyu, o da bu.
Ha, seven. Doğru, doğru, doğru.
Ha, seven için yiyebilir. Bunlarda da hani koyun ve keçi peynirinde hani laktoz o kadar yoğun değil.
Evet. Neden soruyorum?
Ha,
Çünkü benim biliyorsun laktoza karşı intoleransım var.
onun için laktoz, evet.
Hani keçi peynirini bir şekilde tolere edebiliyorum ama diğer peynirlere karşı ne yazık ki yani <laughs> bedelini ödüyorum sonra, yedikten sonra.
Ha, evet. Nesrin'cim şöyle bir ha, şöyle kaplarım var. Normal fırına dayanıklı büyük kapta da yapabilirsiniz 2-3 peynir. Ama ben bugün porsiyon porsiyon yapacağım. Bir sana, bir bana, bir Erdoğan'a tatmak böyle güzel bir fırına dayanıklı kaplar çok önemli.
Hı.
Peynirlerimizi böyle, peynirleri eğer kalıp peynir alırken keserken, eğer keserken dağılmaması için bu peynirleri bıçağınızı sıcak suyla ıslatın. Bu da diğer bir püf noktası. Hanım pasta alırken pastaneler pastasını keserken ıslatıyor ya bıçaklarını, ama bu sıcak bir bıçakla batırabilirsin ya da işte akıtıp, evet, sıcak suyla böyle peynirlerimizi parçalamadan kalıp halinde kesebiliyoruz.
Yani sıcak suya batırıyoruz bıçağımızı ve kesiyoruz. Hı hı. Parçalamadan. Hı hı. Hı hı, çok güzel.
Bu da böyle. Böyle bir sarımsak sıkacağım var. Hani kolay dövebilirsiniz de havanda. Ama sarımsağı ya da rendenin ince tarafıyla da rendeleyebilirsiniz. Bize 2 diş sarımsak lazım. Burada sarımsaklarımız var. Şimdi baharatları ben buraya böyle baharatları koydum. Buradaki benim baharatlarımı, şöyle bir baharatlarım var benim. Karışımım, kendi karışımım. Bu kurutulmuş biber. İri çekilmiş. Hani biber, ay, tatlı.
Acı, tatlı, tatlı.
Tatlı.
Tamam.
Acı istersek, burada hiçbiri acı değil.
Hı hı.
Acı istersek acı doğrayabiliriz içerisine. Bunun içinde neler var Nesrin'ciğim? Zaten bak şunu böyle yazdım, özellikle yazdım. Hı. Evet. Ha. Burada hemen şöyle bıçağın ucuyla karabiber, piment yani yeni bahar, kişniş, böyle bıçağın ucuyla bak üç şey karıştırılmış böyle. Ben kendime böyle bolca hazırlıyorum çünkü biz bol tüketiyoruz. Pul biber var içerisinde, kırmızı biber var içerisinde. İri çekilmiş tatlı biberimiz var onun içerisinde. Pul biberimiz böyle. Maydanoz var. Benim o kullandığım kuru maydanoz var bunun içinde. Zaten yazdım burada. Burada o pul biber, kırmızı biber, kırmızı toz biber, kişniş, kırmızı biber kurusu, karabiber, maydanoz kurusu olacak, yeni bahar, fesleğen. Bunları damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Hangisini daha çok seviyorsunuz?
Hangisi öne çıkmak istiyorsa onu biraz fazla koyabiliriz.
Ama karabiber, yeni bahar, fesleğen, bir de kişnişi az.
Yani sonunda Erdoğan abicim ben de bu sırra <laughs> nail olacağım.
Bıçağın ucuyla.
Bu sosu öğreneceğim.
Şöyle bir biber turşumuz var. Biber turşusu da çok yakışıyor fırında peynire. O da çok yakışıyor. Ve domatesimiz var. Sarımsakları neden bunları böyle tarif ettim? Çünkü bunun içinde 2 diş sarımsak var Nesrin'ciğim.
Hı hı.
2 diş sarımsak.
Boyutu önemli bence. İki diş derken minnacık olanlar da var.
Değil, görüyor.
Ha şu bayağı iri.
Evet. Şu boyut bayağı iri.
Bayağı iri.
Yani biraz küçükse 3 diş de sıkı yani kesebilirler ya da rendeleyebilirler.
Hı hı.
Rendeleyebilirler.
Yapıma geçelim.
Tamam.
Yapıma geçelim. Ben ilk önce burada Nesrin'cim bir tanesini, bu domateslerim hepsi yıkanmış, hepsi hazırlanmış. Bir tanesi hemen şöyle bak, yok, domateslerimizi doğruyoruz, kesiyoruz şöyle.
Hı hı.
Bu peynire yatak yapıyoruz şimdi. Peynirin yatağını yaptık. Şöyle ona bir de mantar da doğruyoruz altına. Peynire bak ne kadar güzel bir yatak hazırladık. Bakar mısın Nesrin? Çok şık bir yatak hazırladık. Mantarı seven bol kullanabilir. Şöyle. Hemen buradan bir peynirimizi alıyoruz. Üzerine yatağına yatırıyoruz. Bu güzel sosumuzdan şöyle sosumuzu güzel karıştırıp homojen halinde böyle.
Zeytinyağıyla karıştırıyoruz, değil mi?
Nesrin'cim güzel bir soruydu.
Hı hı.
Çok güzel ayrıntılı.
Çünkü baharatı neyle karıştırdığımız önemli.
Bugün ben ayçiçek yağı kullanıyorum.
Hı hı.
Organik almaya çalışıyorum. Yani eğer organik yoksa da ya ayçiçek yağı da iyi bir ayçiçek yağı olsun.
Hı hı. Hı hı.
Yemeğimizin lezzeti olabilmesi için biraz hani güzel kaliteli şeyler olsun.
Ne kadar koyduk mesela yağdan bu karışımı?
2 kaşık.
2 kaşık.
Burada 2 dolu yemek kaşığı var.
Sadece
Ve baharatım.
ay yağın ismini unuttum. <laughs> Ayçiçek yağı sadece, değil mi?
Ayçiçek yağı. Sade ayçiçek. Evet, ayçiçek yağı. 2 kaşık, 2 dolu yemek kaşığı. Bunun içinde bir diş, 2 diş sarımsak var.
Hı hı. Hı hı.
Baharatlı, şu saydığımız baharatlarımız var. Sebzelerimiz var. Sebzelerimiz de. Yani turşuyu seven ne kadar seversin ona bağlı. Sevdiğine bağlı.
İster acı, ister tatlı, değil mi?
Ha, şöyle.
Bu turşulardan keyfe keder katılabilir.
Evet. Keyfe gider. Evet. Böyle. Ve bunun üzerine yine şöyle bir mantar daha doğrayalım Nesrin'cim. Şöyle. Bu şimdi fırına hazır.
Hmm.
Ben hemen şöyle bir ayrıntı da söylemek istiyorum. Yemekleri pek jelatinle buluşturmak istemiyorum.
Hı hı. Hı hı.
İlk önce kağıt, yağlı kağıt koyuyorum tabaklara.
Hı hı.
Ondan sonra jelatin kağıdı değil mi? Bununla şöyle kapatıyorum. Güzel bir şekilde, çok güzel bir şekilde kapatacağım.
Bu şu an fırına girmeye hazır.
Bu fırına girmeye hazır. Biz şimdi diğerlerinde hazır. Bak fırına girmeye hazır bu.
Lütfiyeciğim, ben sanki hatırladığım kadarıyla böyle halka soğanlarda mı vardı bizim yediklerimizde?
Soğanlar da vardı. Soğan sever misiniz?
Değil mi? Yani ben Ben çok sevdim onun içinde.
Ha, sevdiysen onun içine hatırlamıyorsun.
Yanlış hatırlamıyorum değil mi? Böyle iri iri halka soğanlar vardı.
Şimdi bunu sen zenginleştirebilirsin.
Hı hı.
Bunun içine soğan da doğrayabilirsin, yeşil soğan da doğrayabilirsin, kuru soğan da doğrayabilirsin.
Eğer soğan koyarsak hangi araya mı koyacağız, alta mı koyacağız soğan?
Ama başka sebze değil. Ha yok, şöyle üstüne koyabilirsin.
Ha, tamam.
Hayır, şimdi üstüne birkaç doğrayabilirsin.
Tamam. Soğanlı da çok güzel oluyor çünkü yedim biliyorum.
O da güzel. Bu da evet, bu da isterseniz bir tanesini soğanlı yapabilirim. Bitirince gösterir soğan olanı da. Şimdi bu arada fırınımı açtım. Fırınımı 230 dereceye açtım. Biraz önceden tabii fırını her zaman yemeklerde de değil mi?
Önceden ısıtıyoruz değil mi?
Önceden ısıtırım fırını ben. Önceden fırını ısıtıyorum.
Evet.
Şimdi biraz öncesini soğansız hazırladım. Şimdi iki peynirimizi böyle hazırladım. Göstereyim.
Benim payıma düşen soğanlı olacak.
Evet.
Erdoğan abim de istekli.
Kameramanınki de soğanlı olacak.
Evet.
Böyle. Şimdi soğan nasıl doğrayacağım? Şöyle halka halka soydum. Şöyle bir boyut.
O yetecek değil mi ikisine?
Bu ikisine yeter.
Yetecek.
Şöyle bir soğan soydum. Şöyle halka halka elimden geldiği kadar ince ince doğruyorum.
Çünkü bu keyfe keder. Kimi soğanlı yiyor, kimi soğansız yiyor. Bizim arkadaşlarımızdan da var. Sevgicim selam olsun sana. Soğan olduğu zaman yemeklerde çiğ soğan yiyor, pişmiş soğan yemiyor kadıncağız.
Ah, ah. Nesrin'cim, sevgi dedin ya, bir gün biz de böyle bir akşam yemeği yemiştik ya.
Heh. Heh.
Sevgiciğim şurayla bir buluştu. <laughs> Evet.
Ay kıyamam, kıyamam.
Evgi buluştu, tam ovuyordum sevgicim dedim.
Oo, kıyamam.
Ben de buluştum bir ara. Ben öğrendim dedim.
Kıyamam.
<laughs> Evet.
Kıyamam.
Ay.
O soğan yemiyor.
Sevgiler sevgicim, sevgiler.
Ya. Bir arkadaşımız sarımsak yemiyor.
Evet. Evet.
Bazen söylenirim. Yani kime ne yapacağımı şaşırıyorum arkadaşlar. Biriniz soğan yemiyor, biriniz sarımsak yemiyor. Sonra bana ne dediler biliyor musunuz? Sevgili dostlar. Şey dediler. Ya biz senin nazınla nasıl uğraşıyoruz? Sen laktozlu süt yemiyorsun, peynir yemiyorsun. Bütün yani yapacağımız, yani ne yapsak seni düşünüyoruz. Laktoz olmayan ne kullanabiliriz diye. Vallahi bana çıkıştılar. <laughs> Kendi şeyimi görmemişim.
Evet Nesrin'cim, vallahi seni çağırdığım zaman bu kıza ne olsun ne olmasın, çünkü her şeyi yemiyorsun ya da yiyorsun aslında da dokunuyor sana.
Yani kendi nazımı görmemişim. Dokunuyor tabii. Bedelini ödüyorum.
Evet, aslında yiyorsun, evet dokunuyor.
Bedelini ödüyorum.
Bunu alüminyum folyo da deniyor değil mi?
Evet.
Alüminyum folyo da deniyor. Böyle alüminyum folyolarla, ha, jelatin de deniyor, alüminyum folyo da deniyor.
Olsun, jelatin kağıdı oluyor.
Şöyle güzel bir şekilde fırına veriyoruz. İkisi soğanlı. Nesrin'cim, bir tanesi. Peki o bir tanesi soğansız olanı nasıl? Biri benim soğansız. Şöyle yapabilirim. Bu benim.
Ama sen soğan tüketiyorsun değil mi? Soğanlı yersin.
Tüketiyorum ama severim. Hiçbir sorunum yok. Çok şükür soğanla
Ama bu bizim alternatifimiz oldu soğan yemeyenler için, değil mi?
Evet. Evet. Şöyle fırına girmeye. Şimdi ben bunu fırına vereceğim. Şöyle fırınımı açıyorum. Hemen.
Evet.
Şöyle çok teşekkür ederim.
Peki süremiz var mı Lütfiyeciğim?
Arkadaşlar. Var. Var. Onu da söyleyeceğim şimdi.
Kaç dereceydi bu arada?
230 derece, 250'ye yakın, 230 diyelim. 230, ha, 200, evet.
İyice ısınana kadar değil mi fırın?
Fırınımız ısınsın. 5 dakika önce o yetiyor, ısıtı, çabuk ısınıyor. Hemen hemen 20-25 dakika arası.
Pişme süremiz?
20 dakika sonra bir açalım bakalım.
Ha, bakıyoruz.
Ben bakalım.
Hı hı.
Hani böyle bir peynirler böyle kremsi böyle biraz erisin.
Pembeleşmesi lazım. Hı hı.
Hani tadı da orada zaten. Pişince gösteririz.
Tamam, yaptım.
Bu arada salata.
Vallahi salata nefis görünüyor. Harika.
Böyle yeşil bir salatayla servis edeceğim.
Evet.
Ondan sonra. Şimdi 230 derecede 25 dakikada pişti.
Sabırsızlıkla bekliyorum vallahi.
Tam zamanı 25 dakika.
Ama sanırım kapattıktan sonra biraz dinleniyor değil mi içinde?
1-2 dakika. Yani atıyorum 5 dakika.
Biraz dinleniyor.
Evet, 5 dakikada öyle kaldı. Şimdi fırından çıkaracağım. Çok sıcak tabii. Bu arada fırınım çalışıyor gibi ama değil. Sadene ışığı yanıyor.
Öf öf öf. Bu senin soğansızın.
Bu benim soğansızım, evet. Çok sıcak, onun için elinizi yakmamanız lazım.
Ama buradaki koku anlatılmaz. Muhteşem bir koku var mutfakta.
Nesrin'cim onu evet.
Muhteşem bir koku gerçekten.
Fırını kapatıyorum. Şunu kapatıyorum.
Gerçekten tavsiye ediyorum arkadaşlar. Yapın, pişman olmazsınız.
İstersen kamerama şöyle soğanlı olanını şöyle açıyorum.
İnanın ki pişman olmazsınız.
Hazır mıyız tatmaya?
Ben hazırım.
Biraz içeride.
<laughs> Ben hazırım vallahi.
Biraz sonra içeride. Şöyle bakar mısınız şöyle? Bir çatal alayım ben kamerama. Şöyle. Bakar mısınız? Bakar mısınız? Şu güzelliğe bakar mısınız?
Tadı gerçekten muhteşem oluyor.
Çok lezzetli. Gerçekten.
Gerçekten muhteşem.
Biraz da bak Nesrin'ciğim, mantar kendi suyunu bırakmış, peynir kendi suyunu bırakmış.
Böyle ekmek banarak yemek değil mi?
Ha, evet.
Ben fasulyeye bile ekmeğimi banarım.
Lütfen. Taze pide ya da bir gün önceden kalmış ekmeğinizi fırında ısıtın yanında.
Kuru fasulyeye.
Muhteşem oluyor. Şimdi servis.
Muhteşem.
Bunu açıyorum. İçeriye götürmek. Yine Nesrin'cim çok sıcak.
Evet. Ben masada yerimi alayım mı?
Lütfen, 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 lütfen.
<laughs> Tamam. Ben masada yerimi alıyorum. Ben servisi getirmekte yardımcı ol.
Lütfen otur, otur. Evet.
Oturayım mı? Hemen bugün ben misafirim ha.
Lütfen, evet gerçekten sen misafirsin.
<laughs> Ben misafirim.
Şöyle, bu kameraman beyim. Kameraman beyim biraz sesli oldu.
Bu bol soğanlı olan buna böyle ekmek bana yiyeceğim vallahi.
Lütfen ekmeğimiz
Evdeki inek peyniriyle çok böyle
sert oluyor. Çok sert oluyor Nesrin.
hani heyecanla yaptım belki tadı yakalarım diye ama gerçekten. Ha yok fena olmuyor ama yani bu olmuyor. Bu olmuyor.
Şöyle bir salata. Şöyle bir salata. Hemen. Nesrin hemen sen bir bakar mısın tadına?
Evet.
Misafirim.
Tamam, bakacağım.
Lütfen.
Hala çok sıcak.
Çok sıcak.
Dikkatli bir şekilde bakacağım.
Buyur. Şöyle ekmekle. Buyur.
Ben şu ekmeğin arka kısmını çok seviyorum. Yani ben rahat rahat dalacağım vallahi şöyle. Kusura bakmayın sevgili dostlar yani.
Sevgili arkadaşım, ne kadar doğalız değil mi?
Yani şöyle.
Yani çok da perfect olmayalım. Bak buyur. Serviyetini vereyim sana. Bir tane de kameraman bey.
Ucundan. Şu şekilde. Ama gerçekten çok sıcak.
Şöyle. Çok, evet. Evet, gerçekten çok sıcak. Efendim, fırında peyniri sıcak sıcak servis etmek lazım.
Harika.
Hemen fırından çıkınca servise sunup ağız tadıyla yemek lazım. Değil mi Nesrinciğim? Ay,
Sana cevap vermek istiyorum ama gerçekten bu tatla ben mest oldum.
afiyet olsun. Afiyet olsun.
Gerçekten deneyin arkadaşlar. Nefis, nefis bir tat. Ayrıca Lütfiyeciğim sen Ne güzel Nesrin'cim diyorsun.
Ben severim senin ismini. Nesrin ismini severim. Sana da çok yakışıyor. Sen düşün.
Nesrin'i herkes söyleyemiyor, biliyor musun? Farklı telaffuzlarla da söyleyenler var.
Hı hı, hı hı.
Ama şimdi dikkat ettim, ne kadar güzel Nesrin'cim, ne kadar içten diyorsun. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Merak ediyor musun benim ismim neden Nesrin?
Ede,
Eder misin ya da?
ederim.
Çünkü aklımda
Neden mi? Gerçekten neden Nesrin?
bir anı vardı. Hani biliyorsun, bir anı bir tarif bizim konseptimiz.
Akraba. Hı hı, hı hı. Evet.
Aklımda başka bir anı vardı ama şimdi yani benim ismimin de aslında bir öyküsü şeyi var.
İsmi
Yani anı mı diyelim, öykü mü diyelim bilmiyorum.
kim koymuş ismini?
Benim ismimi aslında öykünün içinde. Anlatayım istersen çok kısa olarak.
Lütfen, lütfen.
Annem bana...
Bir de bakar mısın, sen çok güzel anıyı çok güzel anlatıyorsun.
Umarım,
Seviyorum, anlatış şeklini gerçekten seviyorum.
umarım, umarım sevgili dostlarımız da severek izlerler, sıkılmazlar.
İnan ki. Gerçekten seviyorum. Hı hı.
Çok böyle vaktinizi almadan anlatmaya çalışacağım. Lütfiyeciğim, annem bana hamileyken babam askerdeymiş.
Asker çocuğusun.
Hı hı.
Olamaz, ben de asker çocuğuyum.
Gerçekten mi?
Vallahi bak, vallahi ben de asker çocuğuyum.
Oo, kıyamam. Ay biz.
<laughs> Gerçekten bak.
Peki sen doğduğunda baban yanında mıydı?
Değilmiş.
Ha, benimki de değilmiş.
Askerdeymiş.
Biz ay yani <laughs> biz asker bebekleri.
Askerdeymiş, evet. Askerdeymiş. Evet.
Her neyse, annem hamileymiş. Annem hamileymiş, babam askerdeymiş o dönem. O benim annemin hamilelik dönemlerinde bir Yeşilçam furyaları vardır bilirsiniz. Çok altın çağlarını yaşadığı dönemlerdir. Bir de Kerime Nadir romanlarını bilirsin. Yani az çok biz de genç kızlığımızda falan okumuşuzdur.
Gülserenler, Handanlar, Nalanlar, evet, evet, Feritler.
Neclalar, Laleler, Figenler. Aynen, aynen. Yani o dönem annem de birkaç Yeşilçam filminden sanırım böyle etkilenmiş.
Esinleniyor.
Karnımdaki eğer kızım olursa, kızım doğarsa ismini Nalan ya da Handan koyacağım demiş. Bu ismi de çok böyle benimsemiş, gerçekten çok istemiş annem. Her neyse, benim günüm geliyor, <laughs> dünyaya gelme saatim geliyor. Anneciğim beni doğuruyor ve hemen babama bir mektup gönderiliyor. Mektupta gözün aydın kocacığım, işte Refikciğim, ben kurtuldum, nur topu gibi bir kızımız oldu ve sana danışarak kızımızın ismini Handan ya da Nalan koymak istiyorum.
Oldu.
Tamam, babam mektubu almış, sevinçten havalara uçmuş. Orada işte ikram edebileceği asker, babam o zaman başçavuşmuş.
İlk çocuk.
O zaman liseden mezun olanlara kıdemli hemen.
Biraz kıdemli. Çavuş babam da çavuşmuş.
Ay dur, birazdan akraba çıkacağız.
Vallahi.
İşte askerler filan babamı kutlamaya başlıyorlar. Babam çok sevinçli. O arada erlerden birisi böyle çok üzgün bir şekilde babamın yanına geliyor. Babamı kutluyor. Çavuşum diyor, bugün sizin kızınız oldu değil mi diyor. Sizi kutluyorum, sizin adınıza çok çok böyle seviniyorum. Ama bugün benim yani çok keyifli olmadığım bir gün. Çünkü konuştuğum, sözleştiğim yavuklum deniyormuş eskiden.
Hmm.
Yavuklumu bugün başkasına verdiler. Yani ben ayrıldım sevdiğim kızdan diyor babama. Sonra dönüyor diyor ki çavuşum ne olursunuz diyor kızınızın ismini Nesrin koyun. Babam önce bir tabii şey yapıyor böyle yani tabii ki şaşırıyor.
Sürpriz ummadı, evet.
Ne diyeceğini bilemiyor.
Evet.
Ama o kadar yalvarıyor, o kadar rica ediyor ki eğer babam anneme tekrar babam anneme mektupla bu durumu anlatıyor. Eğer sen de uygun görürsen Nerimancığım kızımızın ismi Handan ve Nalan yerine Nesrin olsun diyor. Benim ismim de bu şekilde şekilleniyor. O sevdiği kızı vermemişler. Sanırım çocuk fakir olduğu için babamın anlatımına göre daha zengin bir aile bulup kızlarını evlendirmişler. Çocuk askerden sonra aileyi ikna ederim düşüncesiyle kafasında hayaller kurarken çocuk askerdeyken sevdiği, onun tabiriyle yavuklusunu başka birine veriyorlar. Kısmet bu ya, benim ismim Nesrin olacakmış böylece. Onun ayrıldığı gün benim doğum günüm.
Evet, doğum günün, evet.
Yani bir şekilde benim ismim bu şekilde oluşuyor sevgili dostlar.
Hı hı. Hı hı. Güzel ama çok güzel, anlamlı bir hikayesi var.
Yani küçük bir şey.
İsmin.
Aslında benim aklımda çok daha özel bir şey vardı ama ya çok özel anılar ve hikayeler var.
Hı hı.
Eğer izlemeye devam ederseniz, takibe devam ederseniz gerisi gelecek arkadaşlar. Geride çok özel şeyler, tarifler, çok özel anılar var.
Neler var, neler var. <laughs>
Sevgili dostlar, eğer bizi aboneliğinizle, beğenilerinizle beslemeye devam ederseniz biz de sizi tariflerimizle, anılarımızla beslemeye devam edeceğiz.
Benimle edeceğiz.
Sevgili dostlar, bugünlük bu kadar bizden. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.
Hoşça kalın. Görüşmek dileğiyle.